Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Yılmaz. Yanımda Mehmet Ege var.
<laughs>
<laughs> Anneniz.
Sevgili Oğuzhan Koç, annen değil.
<laughs>
Hayırdır kardeşim, sen ne ayaksın, o dudaklar ne senin öyle?
Herkese tekrardan merhaba gençler. Bugün
Ben İbrahim Yılmaz. 17 milyon takipçim var. <laughs>
kanka dur şimdi girişimi yapalım kanka.
Sen git. Sen git. Sen git.
Oyunu unutmuşum. Herkese tekrardan merhaba gençler. Bugün Rocket League oynayacağız.
İbrahim Ege'yiz.
<laughs> Bugün 14 milyon takipçimiz var. <laughs> Ya.
Evet abi, videonun zaten yarısı bitti abi. Yeterince espri yaptık abi.
Evet yeter. Evet.
Yeter. TikTok niye bana bam...
Kendi
Ananı! Yani oyun Rocket League'den çıktı, rastgele Turkish meme'leri sayıyoruz amına koyayım.
shit post aldık.
Vallahi. Ben değil anlasana.
Ah!
Ah! <laughs>
Herkes tekrardan merhaba.
Hala giriş yapmadık değil mi?
Evet. Girişi en sonda yapalım. Bir şey diyeceğim. Biz bunu en son oynadığımızda sen deli oluyordun.
Ha, gene olacağım, bir dakika dur. Kafamdaki yakışıklı güvenlik videosu gitsin. Ah siktir, sendeyiz. Annemdeyiz.
Seni çok öpüyoruz.
Gene save aldım ama kurtaramadık. Hayır. Hayır, for fight yok.
<laughs>
<laughs> Oy, çalım hop. Aha şuna vur. Helal lan. Helal lan. Amına koydum.
Başladı.
Ya daşşağını yerim daşşağı. Kutu açılışı mı ne?
Zincirli al. <coughs>
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Herkes tekrardan yeni bir oyundan merhaba gençler. Bugünkü oyunumuz Rocket League.
Hiç oynamadık. Vay abi iyi izle. Bundan sonraki tepkilerim gerçekçi GTA 5 RP'si gibi olacak. İyi izle. Ah ah. Garip hissettim amına koyayım.
Aa.
<laughs> İnanılmaz gerçekçi RP.
<laughs>
Evet. Ben de iyi lan sana.
Uçmayı unutmuşum.
Eskiden de bilmiyorduk diye hatırlıyorum.
<laughs> Bakım oldu ama.
<laughs> Ben değil anla sana. Dert değil anla sana mıydı?
Dert değil.
Uy. Hayır hayır. Kabul etmiyoruz. Lan top geliyor. <laughs> İnanılmaz gerçekçi RP. Kalede biraz güleceğim abi, yeter.
Yani bunlar Yunan olabilir.
<laughs>
Kanzeki.
Kanzeki. Kawasaki.
Stripper.
Hadi. Ben aldım. Ben aldım.
Nasıl ya?
Çok güzel attılar bu arada. Ben oradaki performanslarını cidden tebrik ediyorum.
Performans krem.
Cinsel performans arttırıcı Tofaş'tan inip Ferrari'ye bineceksiniz.
Ya valla. Oğlum 32. Ananı toptaydım ya. Bakamadım. Garip sesler çıkarma.
Sen tuvaletten mi oynuyorsun?
Evet. Yankı yapıyor değil mi?
Ha, yankıdan da.
Oğlum o da boş boş. Bomboş. Ben masam yatak bile yok ha.
Neden verdin lan?
Sinirim bozuldu.
Adamlar Yunanmış ya.
Uy biz zenciyiz.
İnternet güzel ama.
Nasıl ki 104 ping. Bunu yurtta da alıyordum ben. Ne değişti abi?
Ne bok anladım ben bu işten?
Aa Benis Dondarev.
<laughs> Don mu?
<laughs> Ben var direkt oraya takıldım ha.
Dondar.
<laughs> Dardonev. Dardonel. Hop o benim. Of böyle yağlı yağlı soktu çıkar.
Ben neden bir anda YouTube'a başlama gereği duydum?
Harbiden ha, ne oldu? İsmail var ya gaza getirmediyse benim adım Mehmet Ali abi.
O getirmedi lan. <clears throat> TikTok'a attım.
İsmail gaza getirdi.
YouTube'a...
TikTok ne?
Neyse.
Ne?
Hayır.
Abi bir Roblox'un üstüne bir de ne?
Attım derken. <laughs> Ben iyice gay olmaya başladım.
Öyle.
Onu gol yiyelim, götüm burada açıyor. Şu andan itibaren değil. Çak artık onu.
Tamam ortaya iyi gel. Tamam sen gelme ben gelirim. Ha sen gel sen gel.
Geldim.
<laughs>
Dur, gözüme bir şey kaçtı. Ben bunu gol atarım.
Göt atmayan gay. <laughs> Ya abi.
Sen onu demeyecektin işte.
<laughs> Helal be.
Hayır mı?
Helal. Oğlum bak son 15 saniye kala atıyorsun. <laughs> Sonra uzatmalarda çok absürt bir gol yiyoruz ha. What a save.
David, David.
Oradan bir şut çekecek abi adam. Sonra da ben onu şöyle bir kaçıracağım. Geri gelecek top.
Sonra da ben kaçıracağım.
Sonra ben şöyle <laughs> sana bir fake.
<laughs>
Ah siktir ya, o boost'u alamadım ya. Ve sen de o topu kaçırdın ya. Senin ben amına koyayım.